İsmim Barış Özyurtlu. Berko İlaç'ta Genel Müdür Yardımcısıyım. Berko İlaç yerli bir firma. 84 yılından beri sektörde hizmet veren bir firma. Genelde inovatif ürünler çıkarıyoruz, farklı ürünler çıkarıyoruz. Firma sahibimiz eczacı, Eczacı Berat Beran. Kendisi eczacı olduğu için sektörün nabzını daha iyi kontrol edebiliyor ve çok farklı ürünler, ihtiyaç olunan ürünleri keşfedip Türkiye'deki eczacıların hizmetine sunuyor. Yaklaşık 36 tane ilaç formumuz var. Türkiye'de 350'ye yakın saha kadrosu, toplamda fabrika çalışanı ve merkez çalışanı ile birlikte 550 kişilik bir kadromuz var. Patent yasası Türkiye'de de kabul edildi. Patentliyoruz ürünlerimizi. Buna bir örnek İbramin şurubu patentlemiştik. Uzun bir süre zaten patentli olduğu için muadilini kimse çıkaramadı. Şu anda da bizim özel tasarımımız olan kaşık formu var. Kaşık formumuz mesela patentli. Dünyada bunu bizden başka kimse çıkaramaz. Kimse bununla ilgili bu farmasötik şekli başka bir ülkede de imal edemez. Kısmen oluyor. Özellikle daha önceki Tarım Bakanlığı ruhsatlı ürünlerle ilgili rahat ruhsatlandırılabildiği için taklit ürünler vardı. Ürünlerimizi taklit eden bazı firmalar oldu. Ürün şekli olarak, markası olarak aynı marka ve şekilleri kullanmışlardı. Bununla ilgili hukuki süreçleri başlattık ve hukuki mücadele sonucunda da haklılığımız ortaya çıktı ve onlarla ilgili mücadelemizi bu şekilde sürdürdük. Kongre ilk defa yapılmasına rağmen katılım çok fazla, çok güzel. Akademik düzeyde katılım çok fazla. Öğrencilerin bu tip yerlere gelmesi gerçekten hayatlarını şekillendirirken ileriyi görebilmeleri açısından çok faydalı. Burada eczacılığı daha iyi tanıyabiliyorlar. Sorunları ya da eczacılığı geliştirebilmek için neler yapabileceklerini çok daha iyi görebiliyorlar. Önümüzdeki dönemlerde bunun tekrarlanmasını ve daha da geniş bir kitleye hitap etmesini isteriz.